Genellikle otizm tanılı bireylerde ve diğer özel gereksinimli çocuklarda duyusal hassasiyet ön plana çıkmaktadır. Bu problem davranış ebeveynlere ve öğretmenlere zorluklar yaşatmaktadır. Bu problemin çözümü ise eşik yöntemini doğrudan veya gömülü öğretim kullanılarak söndürülebilir.
Söz konusu olan eşik yöntemi ve çeşitli öğretim yöntemleri kullanılarak hassasiyet türlerine göre düzenlenmiş olan etkinlikleri bu çalışmamızda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Dokunsal hassasiyet için etkinlikler. Denge hassasiyeti için etkinlikler. Ses işitsel hassasiyeti için etkinlikler. Vücut farkındalığı hassasiyeti için etkinlikler. Koku hassasiyeti için etkinlikler. Ve son olarak genel duyusal hassasiyeti için etkinlikler.
Takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.